Evet arkadaşlar, merhabalar herkese. Bugün evde bulabileceğiniz malzemelerle yapabileceğiniz basit bir deney yapacağız. Yanardağ patlaması. Yanardağ patlamasıyla e, lavların nasıl yanardağdan fışkırdığını burada basit bir deney üzerinde gözlemleyeceğiz. Kullanacağımız malzemeler çok zararlı malzemeler değil. Evde de yapılabilecek malzemeler ama tabii yetişkin kontrolünde yapabileceğiniz bir şey. Çünkü etrafı kirletebilirsiniz. O anlamda dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi bunun için ne kullanacağız? Bunun için e, karbonat kullanacağız. Karbonat. E, gıda boyası kullanacağız. Toz gıda boyamıza gıda boyası kullanacağız. Ondan sonrasında e, spatülümüz var burada. E, köpüğümüzün, lavlarımızın köpük halinde olması için e, bulaşık deterjanı kullanacağız. Ve e, sirke kullanacağız. E, çok ölçülü gitmeyeceğiz bu deneyde. Çok ölçülü bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Çok ölçülü gitmeyeceğiz. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. E, bunun içerisine pet şişe koyabilirsiniz. Mesela içerisine bir tane beş yüz mililitrelik bir pet şişe koyabilirsiniz. Veya biz bunun içerisine e, Erlenmeyer, yani laboratuvarda e, bulunan Erlenmeyer'den kullandık. Bunun bir büyüğünden Erlenmeyer kullandık. Şimdi e, yapmamız gereken şey şu. E, içerisine su koyacağım. Saf su da koyabilirsiniz. Yani bu saf su, siz normal su da koyabilirsiniz. Şöyle hatta şuradan açalım daha fazla olsun diye. Şöyle bir miktar e, saf sudan bir yüz mililitre e, kullanalım arkadaşlar. yüz mililitre saf suyumuzu koyduk. yüz mililitre. İçerisine, e, bunun içerisine arkadaşlar karbonat kullanacağız. Alıyoruz karbonatımızı. Spatül yardımıyla birkaç kaşık karbonat koyacağız. Karbonat baz bir madde. Asitler ve bazlar arkadaşlar şu anda. E, diye iki çeşit maddemiz var. Maddeleri ikiye ayırıyoruz. Asitler ve bazlar diye. Bu baz bir madde arkadaşlar. E, şöyle üç kaşık. Hatta dördüncüyü koyalım. Köpüğümüz iyi olsun. dört kaşık arkadaşlar e, karbonat kullandık. dört kaşık karbonat kullandık. Şimdi e, tabii lavlarımız e, renkli renkli olsun böyle. E, gıda boyasından şöyle bir kaşık, iki kaşık da gıda boyası kullanalım. İki kaşık gıda boyası aldık arkadaşlar şöyle. E, gıda boyasını kenara koyalım. Şöyle iyice çözünsün diye Şimdi arkadaşlar e, köpük olayındaki en büyük yardımcımız bulaşık deterjanı arkadaşlar. E, şöyle ondan bir miktar köpük koyuyoruz arkadaşlar. Biraz sonra yanardağda volkan patlamasını gözlemleyeceksiniz arkadaşlar hep beraber. Şu anda buradan canlı izliyorsunuz. Ee, videomuzu YouTube'a yüklediğimizde tüm bilim, deney meraklısı arkadaşlarımız da bu videomuzu izlemiş olacak. Herkese YouTube sayesinde herkese ulaşacağız arkadaşlar. Su koyduk, karbonat koyduk, gıda boyası koyduk ve en son e, sirke kullanacağız. Bu beyaz sirke e, daha etkili tabii ki beyaz sirke. E, beyaz sirke yerine normal üzüm sirkesi de kullanabiliriz. Şöyle bir miktar alalım. Hepsini kullanmayabiliriz duruma göre. E, üzüm sirkesi de olabilir. Bu beyaz sirke e, daha etkili arkadaşlar. Şu anda e, deneyimiz hazır. Deterjanımızı koyduk, karbonatımızı koyduk, suyumuzu koyduk e, ve gıda boyamızı kullandık ve üzerine sirke döktüğümüz zaman sirke ile karbonat arasında kimyasal bir tepkime olacak arkadaşlar. Asit baz tepkimesi olacak. Nötrleşme tepkimesi de deniyor buna. Bu nötrleşme tepkimesi sonucunda bir köpürme meydana gelecek o bölümde ve biz içerisine gıda boyası ve deterjan koyduğumuz için bu onlara yansıyacak ve e, lavlar püskürecek diyelim. Şöyle hemen e, sirkemizi ekliyoruz. Şöyle. Yanardağımız patladı arkadaşlar.
Kan yanardağ.
Sirkemizin hepsini kullandık. Yanardağımız patladı. Görüyorsunuz e, renk olarak da tam şey oldu. E, lavlarla aynı renkte oldu. E, yanardağ patlamaya devam ediyor arkadaşlar. Bol köpüklü bir şekilde. Hani e, yer kabuğundaki e, derinlikler, yer kabuğunun derinliklerindeki magma da arkadaşlar e, biliyorsunuz ki e, yanardağlardan, volkanlardan patlayıp yeryüzüne çıkıyor. Renk olarak da güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Evet.
Hocam.
Etkili oldu.
Hocam doğayı da bölseydik tam bir yanardağ olacak. Yani.
Evet, güzel bir yanardağ oldu. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.